Yoldaşlar merhaba. Seçimlere bir hafta kalmış durumda. Yoğun bir faaliyetle partiyi, Türkiye İşçi Partisi'ni ülkenin dört bir yanında emekçilerle buluşturmak için mücadeleye devam ediyoruz. TİP'i içinde bulunduğumuz süreçte sadece dar anlamıyla bir parti olarak görmüyoruz. TİP'in başarısı bu ülkede yüreği eşitlik, özgürlük için atan tüm devrimcilerin, tüm sosyalistlerin başarısı olacak. Bu nedenle kuruluşumuzdan beri belki de hiç yapmadığımız bir şeyi yapmak istedim. Hepinizin bildiği nedenlerle bugüne kadar sol içine hiç konuşmadık. Hepimizin çok uzun yıllardır hep birbirimizle konuştuğumuz, tartıştığımız, belki de buna mecbur kaldığımız için Türkiye İşçi Partisi kurulduğundan beri bu konuda özel bir hassasiyet gösterdi. Mümkün olduğunca bugüne kadar solla hiç tanışmamış, sosyalizmi hiç duymamış emekçilerle buluşmaya, onlarla konuşmaya çalıştık. Ve seçim arifesinde özel olarak yoldaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bu ülkenin solcuları, sosyalistleri, devrimcileri, yoldaşlarım, şu hayatta kendimiz, kişisel menfaatimiz, çıkarımız için hiçbir şey istemedik. Tek istediğimiz halkın mutluluğu, eşitliği oldu. Adalet oldu. Özgürlük oldu. Çoğu zaman yüzüstü bırakıldık. İhanetlere uğradık. 6. filoyu kovan bizdik, koruyanlar bugün iktidardakiler. Darbeler bize karşı yapıldı. Sürgünlere biz gönderildik. Katledilen bizler olduk, arkadaşlarımız oldu. Bütün bunlara direndik, dimdik ayakta durduk. Belki de en üzücü olanı eşimizden, dostumuzdan eline ne geçti, ne işe yaradı, bir ömrü heba ettin sözlerini duymak oldu. Sevgili dostlarım, yoldaşlarım, geçmişte yan yana geldiğimiz, belki sonra ayrı düştüğümüz arkadaşlarım, birbirimizi hiç tanımasak da aynı amaçlar için mücadele ettiğimizi bildiğim kardeşlerim, mücadele bayrağını kendilerinden devraldığımız büyüklerim, bize direnmeyi öğreten abilerim, ablalarım, hiçbir şeyi boşa yapmadınız. Hiçbir şey heba olmadı. Siz bu ülkenin hiç sönmeyecek umudu oldunuz. 15-16 Haziran'ı yapan sizsiniz. Fatsa'da, Tariş'te direnen sizdiniz. 12 Eylülcülere karşı dik duruşunuz, teslim olmayışınız sayesinde varız. Tekel direnişi siz olmasaydınız olmazdı. Gezi sizin çocuklarınızın eseri. Bu ülkeye tutunmak için elimizde ne varsa onda sizin payınız, sizin emeğiniz var. Siz hakkı yenen, hakkını arayan her işçinin her zaman yoldaşısınız. Hiçbir şeyi boşa yapmadınız. Hiçbir şey heba olmadı. Ne diyordu arkadaş Zekai Özger? Şimdi senin uzanıp yattığı notlarda yarın yeni bir yeşillik büyüyecek. Büyüyor dostlarım. Sayenizde büyüyor. Gelin bu yeşilliği, bu direnci, bu umudu bugün hep birlikte büyütelim. Gün oldu birbirimize kızdık. Birbirimizi yanlış anladık. Birbirimize yanlış yaptık belki. Ama halk düşmanlarına karşı da hiç ayrı düşmedik. Yumruklarımızla, yüreklerimizle hep beraber attık. Emek ve Özgürlük İttifakı sizin birliğiniz. TİP Sizin partiniz. Bugün sosyalizm fikri dalga dalga yayılıyor. Gençler geliyor. Şu ana kadar hep düzen partilerini dinlemiş yurttaşlarımız artık yüzlerini sola dönüyor. Bu hepimizin başarısı. Ama henüz yolun başındayız. Yapamadığımız, yanlış yaptığımız, yetişemediğimiz çok şey var. Hala ulaşamadığımız milyonlarca insan var. Gelin bu mücadele sizin de elinizde yükselsin. Şimdi akışın değişebileceği o günlerdeyiz. Bugün o gün. Bu seçim o seçim. Emin olun attığınız tohumlar fidana dönüşür. Yurdun dört bir yanı sizin ağaçlarınızla yeşillenir, güzelleşir. Emekçiler sizin dallarınıza tutunur, sizden güç alır. Gelin bu yürüyüşe güç verin. Gelin bu zafere emek verin. Gelin bu sevince ses olun. Gelin bir daha yoldaş olun. Gelin hep birlikte yarattığımız bu umudu büyütelim, güçlendirelim ve artık geri düşmeyecek bir biçimde kalıcılaştıralım. Çok daha zor günlerde neleri yarattığınızı, neleri başardığınızı biliyorum. Gelin hep birlikte yine başaralım.